Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlerin isimlerini okuyup kavanozuma kalp atacağım. Arkadaşlar bu halime bakmayın. Ben akşam yine saçımı çoraplara sardım. O yüzden video açmam gerektiği için biraz komik gözüküyor. Neyse, bu halimle beni nasıl ciddiye alacağınızı da bilmiyorum. Size kalmış. Evet arkadaşlar, uzun zamandır benden bakım vlog istiyordunuz siz. Ama benim de hiç böyle şey yoktu arkadaşlar. Keyfim yoktu bakım vlog çekecek. Hiç istememiştim. Sonra birisi yazmış ki bana bakım vlog çekmedin yazmış. O yüzden sana küstüm yazmış. Ben de bugün akşam çekeceğim arkadaşlar. Akşam bakım vlog çekeceğim arkadaşlar. Bugün bayağı 3 tane sipariş çektim attım arkadaşlar. O yüzden diğer çekenlerin siparişlerini yarın atacağım. 3-4 tane daha sipariş var arkadaşlar. Onları da yarın atacağım. Çünkü çok video oluyor. Sonra izlemiyorsunuz arkadaşlar videolarımı. Video atmayınca da izlemiyorsunuz. Böyle yaparsanız gerçekten artık video atmayacağım yani. Çok garipsiniz. Video atsam bile, çok video atsam bile çok video izlemiyorsunuz. Attığımın bir tanesini izliyorsunuz. Yani izleyip de geçenler ya da izlemeyip direkt geçenlerin sayısı daha fazla arkadaşlar. Evet, şimdi isimleri okuyorum. Moral bozmayacağım. Eylül, Zeynep, Hira, Ravza, Sahra, Aylin, Rukiye, Bulem, Sude, Melek, Jenny X Fan 100, 100, 100 ne ya? 2, bu herhalde kanalın ismini vermiş. Garipti o yüzden. Jenny X Fan 1234, Elif İpek Yıldız. Benimle aynı isme sahip. Sadece soy ismi değişik. Ali Osman Yıldız. Bu ikisi kardeş. Miray Deryanur Yıldız. Bunun da soy ismi aynı ama bilmiyorum artık kuzenlerini. Evet, şimdi atmaya başlayalım. Evet. Şöyle yapalım. Arkadaşlar lütfen videolarımı izleyin. Ben o kadar siz video istiyorsunuz diye izlenme sayılarım düşüyor diye video atıyorum. Ama arkadaşlar video attığım zaman da izlemiyorsunuz. Ne yapayım? Ayda bir video mu atayım? Haftada bir video atayım istiyorsanız diğer YouTuber'lar gibi. Ya ben diğer YouTuber'lar gibi değilim yani. Size önem veriyorum da. O kadar da değil arkadaşlar. Abartmayın yani. Ben video attığım zaman izleyin ki ben daha çok çekmeyi bileyim yani arkadaşlar. Ben video attığımda görüntüleme almadığı için, izlenme sayılar düştüğü için video atmak istemiyorum. Keyfim kaçıyor yani. Neyse. Eylül'cüm bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Zeynep'cim bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Hiracım bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Ravzacığım bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum.
Sahracığım, bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Aylin'cim, bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Rukiye'cim, bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Buğlem'cim, bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Sude'cim, bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Melek'cim, bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Jenny Xfan 1234, bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Elif İpek Yıldız, bu kalbi senin için atıyorum. Seni buradan kocaman öpüyorum. Ali Osman Yıldız, bu ikisi kardeş. Bu kalbi senin için atıyorum. Seni de buradan kocaman öpüyorum. Miray Derya Nur Yıldız. Seni buradan <laughs> kocaman öpüyorum. Bu kalbi senin için atıyorum. Evet arkadaşlar, burada hala 2168 yazıyor. Bakalım isimlerle birlikte kaç olmuş. Evet arkadaşlar, isimlerle birlikte 1182 oldu. Şimdi ben 2226 aboneyim. Bunu 2226'ya tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 2226'ya tamamlayıp geldim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere videoya biraz morali bozuk başladım. Çünkü arkadaşlar izlenme sayılarım düşüyor. Annem YouTube'uma çoğunlukla baktığı için geliyor diyor ki video atman gerekiyor diyor. Çünkü izlenme sayılarım düşüyor ve senden video isteyen çok kişi var diyor. İzlenme kişilerim düşüyor ve ben de video atıyorum düşmesin diye. Zaten çok video atmam gerektiği için yarısını atabiliyorum. Diğer yarısını yarın atacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir sipariş var yine. Video attıktan sonra bakıyorum onlar bile izlenmiyor arkadaşlar. Siz izleyin ki ben atayım. Siz izlemediğiniz zaman zaten benim keyfim olmaz ki arkadaşlar. Neyse. İnşallah anlamışsınızdır izlenmemiz gerektiğini. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma, videoma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.